Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere papatya motifinin yapımını göstermek istiyorum. Bakın böyle bir motif. Ben çanta yapımında kullanacağım. Siz istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta koton iplerle öreceğim. Açıklama kısmına kullandığım ipleri ve markaları yazarım. Siz de aynı iplerle örebilirsiniz. Hadi gelin örmeye başlayalım. Evet, motifimizi örmeye başlayalım. üç milim tığ tercih ediyorum. Motiflerimin sıkı olmasını istiyorum. Benim elim sıkı olduğu için üç milim tığ ile örüyorum. Siz iki yirmi, iki buçuk ile de örebilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Sihirli halka ile başlıyoruz. Tığımı aşağıdan yukarıya doğru geçiriyorum ve halkayı tutuyoruz. üç zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki ve üç. İkili trabzan öreceğiz. Tığımın üzerini bir kere doluyorum. Halkanın içine batıyorum. Bakın üç tane ilmeğim var. iki iki örüyoruz. İkili trabzan örmüş oluyoruz. Tığımın üzerini bir kere doluyorum. Halkamın içine batıyorum. İlmeklerimi iki iki örüyorum. Baştaki zincirle beraber üç adet oldu. Toplam on iki adet örelim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, on iki adet ördüm. Şimdi orta kısmını sıkılaştıralım. Bakın bu kısa ipimi hafifçe çekiyorum. Kısalan tarafı tutuyoruz ve sağ tarafa doğru çekiyorum. İyice çekelim. Sonra yine kısa ipinden tutuyorum. Tamamdır orta kısım. Şimdi ilk trabzanımızın tepesine batıyoruz. Ben zincire batmıyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve tek seferde çıkıyoruz. İpimizi keselim. Biraz uzunca kestik ve iyice sıkıştıralım. Sıradaki rengime geçiyorum.
Yine ikili trabzan şeklinde devam edeceğiz. Bitirdiğim yerden değil, farklı bir yerden başlıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bakın bu kısa ipimi sabit duran ipimin etrafında döndürüyorum. Bu işlemi ipimi sağlamlaştırmak için yapıyorum. Zincirimi çektim. İyice yine sıkılaştırdık. Tekrar döndürüyorum. Bakın bu ipimi bu ipimin etrafında döndürüyorum. İkinci zincirimi çektim ve üçüncü zincirimi çektim. İkili trabzan yapacağız. Aynı yere beş adet ikili trabzan örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Baştaki zincirimizle beraber beş adet oldu. Şimdi bakın yine ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi tığıma geçiriyorum. Bakın. İpinizi sıkılaştırın ve içinden geçirin. üç zincir çekiyoruz aralarda. Devam ediyoruz. Bakın ikinci trabzanın tepesine toplam on iki adet örmüştük birinci sırada. Burada da yine bu yapraklarımız on iki adet olacak bunlar. Devam edelim. Bakın ipimi yine içten yürütüyorum. Bunun üzerine örelim. Toplam beş adet örüyoruz. Birinciyi ördüm. iki, üç, dört, beş. Bakın ilmeğimi çıkarttım. Yine ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi tığıma geçiriyorum. Sıkılaştırıp içinden geçiriyoruz. Ve üç zincir çekiyorum. Bu kadar ipi yürütmek yeterli. Devam eden trabzanın tepesinde yine aynı işlemi yapıyoruz. beş adet örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bakın oluşmaya başladı. Devam edelim aynı şekilde sıranın sonuna gelelim. Bakın bu ipleri de yine içten yürütelim. Bu başladığımız sihirli halkayı, başladığımız ipi de yine yukarıya çıkartacağız. Bunun üstünden öreceğiz. İpimizi yok etmek için. Burada gözükmesini istemediğim için. Bakın böyle sarıp bu tarafa doğru Devam edeceğim. Bunu da bu tarafa doğru. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, sıranın sonuna geldim. üç zincirimi çektim. Bakın toplam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet oldu. Şimdi bakın bu en tepe noktasındaki zincirin ortasına batıyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve tek seferde çıkıyoruz. İpimizi kesiyoruz. İpimi içinden geçirip iyice sıkılaştırıyorum. Şimdi motif rengimize geçelim. Yine bitirdiğim yerden değil, farklı bir yerden başlıyorum. Evet, ilmeğimi çıkartıyorum. Yine bakın etrafında döndürüyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. İpimi yine aşağıya indiriyorum. Bu sefer e, üçlü trabzanlar yapacağız. Tığımın üzerine bakın iki kere doluyorum. Batıyorum. iki iki örüyoruz ilmeklerimizi ve üç seferde çıkıyoruz. Tekrar göstereyim. Bakın aynı yere batıyoruz. iki iki örüyorum. Burayı köşe yapacağım. Onun için üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç adet daha örelim. iki kere doluyorum. üç seferde çıkıyoruz. Evet. İpimizi bu kadar yürütmemiz yeterli. Aralarda zincir çekmiyorum. Şimdi ikili trabzan yapıyoruz. Burada üçlü trabzan yapmamın nedeni motifimiz yuvarlaktı. Tam kareye döndürmek için buradaki köşe noktalarını biraz uzunca bırakıyorum ki tam kare formunu elde edeyim. Buralar üçlü trabzan olacak. Buralar ikili trabzan. Evet, buralar üçlü trabzan, buralar ikili trabzan. Devam edelim.
Aralarda zincir çekmiyorum. Bakın devam eden üç zincir çektiğim boşluğa tığımın üzerini bir kere doluyorum. Şimdi ikili trabzan öreceğiz. Ve iki seferde çıkıyoruz. Toplam üç adet ikili trabzan örüyorum. Yine devam eden boşluğa üç adet ikili trabzan. Bakın burası köşeydi. İki kutuyu ikili trabzan. Şimdi tekrar köşe oluşturuyoruz. Üçlü trabzan. İki kere doluyorum. Boşluğa batıyorum. üç seferde çıkıyoruz. Bakın bir, iki ve üç. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Yine köşemizi örmeye devam ediyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü. Bakın köşemiz oluştu. Düz bir şekilde devam edelim aynı şekilde. dört köşe oluşturacağız. Yine iki tane ikili grup, ikili trabzan, sonra köşe. Aynı şekilde devam edelim. Burada görüşelim. Evet, sırayı tamamladım ve yine ilk trabzanımızın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyoruz. Bakın tam kare formunda motifimiz oldu. Şimdi bir detay göstereceğim size. Bakın bu başlangıçta çektiğimiz zincir hoş durmuyor bu ikinci sırada. Onun için bu trabzanlara benzetmek için bir işlem uyguluyorum. Onu göstermek istiyorum size. Örgü detaylarla güzel. Tüm bildiklerimi sizlere göstermek istiyorum. Bunu şöyle yapıyoruz. Tığımızı çıkartıyoruz. Bakın çıkarttım. İlmeğimi tığıma sarıyorum. Bakın aşağıdan yukarıya doğru. Tekrar ilmeği tığıma geçirdim. Tam battığım yere, aynı yere batıyorum. Tığımın üzerine alıp çıkartıyorum. üç ilmek var. İkisini beraber örüyoruz. İkisi tığımda. Tığımızı çıkartıyoruz, ilmeklerimizi. Bakın tekrar ters yönden ilmeklerimizi tığımıza geçiriyoruz. İki ilmeğimizi de. Sonrasında örüyoruz iki ilmeği.
Hafif bakın burgulu oldu ve buradaki trabzanlara benzedi. Şimdi aynı şekilde devam edelim. İkili trabzan örmeye. Bu sırada hep ikili trabzan öreceğiz. Tığımın üzerine bir kere alıyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan örüyoruz. Trabzanlarımızın tepelerine birer kez batıyoruz. Köşeye geldim. Burada da yine üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Yani üçlü trabzan daha örmüyoruz bu sırada. Motifimiz kareye döndü. Şimdi hep ikili trabzan örüyoruz. üç zincir çekiyoruz. Tekrar üç adet ikili trabzan ve tüm trabzanların tepelerine birer adet batarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Hepsine birer adet batıyoruz. Böyle. Burada yaptığım işlemi yapmak istemezseniz üç zincir çekip yine yanına ikili trabzanla devam edebilirsiniz. Ama bakın böyle daha hoş bir görüntü veriyor bize. Bakın. Trabzan gibi gözüküyor burada yaptığım işlem. Devam edelim aynı şekilde. Köşelerde üç üç ikili trabzan yapalım. üç zincir çekelim ve sıranın sonunda görüşelim. Evet, sonuncu trabzanımı da yaptım ve ilk bakın buraya değil yine ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Bakın şuraya. Tığımın üzerine alıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Motifinizi büyütmek isterseniz yine aynı şekilde devam edeceksiniz. Ben bu büyüklükte bırakıyorum. Çanta için örüyorum. Çanta yapımını da paylaşacağım. Takipte kalın. İsterseniz çantadan da örebilirsiniz. Motifimiz bitti. Bakın böyle bir motif. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.